Gülnur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi içeri girer girmez moral motivasyon bozuk falan diye girdiniz.
Evet.
iki bin yirmi bir yılına iyi girmedik herhalde.
Ya aslında iyi girdim de ne bileyim bu hafta böyle bir moral bozukluğu oldu.
Aslında moralimizi bazen başkaları da bozabiliyor. Size bir şey söylüyor. Ay sen kilo mu aldın? Ay sen kilo mu verdin? Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Yüzün sarktı, yüzün çöktü. İnsanlar sizi hep böyle ay dede yüzlü <laughs> görmeye alışmış oldukları için normale dönmeye başlayınca çökmüş gibi görünür. Halbuki hiç alakası yok. Zaten siz de göreceksiniz. Bir açalım bakalım Gülnur Hanım'ın programını. Bak ne kadar güzel iniyorsun. Hem de sen en başarılılardan bir tanesisin. on kiloya yakın kilo verdin. Kilo vermen de önemli değil. Ama çok güzel de görünüyorsun. İyi hissediyorsun. Öyle bir kişinin hemen moralinizi bozmasına müsaade etmeyin. Şimdi gelin bakalım, sizin moraliniz bozuk ama neler yapmışsın. Tabii bu demek değildir ki herkes çok mutlu, çok şey. Bu aşamalar kaydedilecek. Ben de şey diyorum, size gönderdiğim mesajlar, ben de sizin gibi birisiyim yani, insanım. Yani benim de tatlı hamur işi isteklerim oluyor. Dolayısıyla ben size gönderdiğim mesajları benim tecrübelerimden aktarıyorum.
Measure weight.
Mesela diyorum ki akşam acıkıyorsanız gündüz az yemişsinizdir. Ben bazen gündüz çok fazla yiyemiyorum.
Don't move or speak, please.
Çok yoğun oluyorum. O akşam acıkıyorum. E demek ki gündüz yemezseniz, gündüz yeteri kadar enerji almazsanız şey olabilir.
Right holder and press the start button on the holter. Starting measurement. Don't move or speak, please.
Tabii hastalarım bana demiyorlar. Hocam kilo aldınız, kilo verdiniz diye bir şey söylemiyorlar. Sadece bir şey var. Karboksipunktur yapınca kendime, hocam yüzünüzde bir aydınlık var diyorlar. Hoş şimdi diyemiyorlar çünkü maske var, görmüyorlar ama demek ki o bir aydınlık veriyor. Şimdi ben de yaklaşık bir haftadır, on gündür şey yapıyorum. Saçıma probiyotik sürüyorum, bakayım ne olacak diye.
Measurement complete.
Test ediyorsunuz.
Evet, test ediyoruz.
Put down the holter and wait for a while.
Bak gene vermişsin, gene aşağı inmişsin. Bak o otuzun da altına inmişsin. Yani o main body function, vücut fonksiyonlarında. E, yaklaşık olarak şeye kadar geldin. Evet. Gayet iyisin. Bak seksen iki buçuğa kadar gelmişsin. doksan ikilerden gayet iyi. Fakat her şey yolunda.
O zaman ben kendi kendime sıkıntı ediyorum.
Kendi kendine sıkıntı yapıyorsun sen.
Nazar değdi bana hocam.
E çok fazla kişiyle de paylaşma. Bence.
Paylaşmıyorum, yok. Soruyorlar bana, hiç söylemiyorum bile.
Evet.
Bazen çok kişi yorum yapınca da yanlış yorumlar insanı şey yapabilir, demotive edebilir. Bir de insanlarda hafif bir kıskançlık vardır. Yani o yapıyor ben yapamıyorum diye. Özellikle çok kilolu arkadaşı olanlar da hep bunu görürüz. <laughs> Diğerleri, diğerinin çok başarılı olmasını istemezler. Çünkü kilodan kurtulmak gerçekten büyük bir devrim vücut için.
Evet.
Siz kilolu değilsiniz ama sizin bile kurtulmanız tabii üç rakama da yaklaşıyormuş.
Evet.
Gene ucundan kurtarmışsınız.
Doğru. Ya vücut olarak evet, bu üçüncü olacak yaparsak.
Ozon yapmış mıydık size? Üçüncü olsun, olsun, olsun. Yapalım, devam edelim.
Tamam.